Merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesten değil kabuğundan cips yapacağız. Normalde başka yemekler için patatesleri soyuyoruz ve kabuklarını çöpe atıyoruz. Aslında kabuklarıyla da çıtır çıtır nefis cips yapmak mümkün. O yüzden normalde başka bir tarif için soyduğunuz patateslerin kabuklarını hafif haşladıktan sonra dondurucuya atarsanız daha sonra istediğiniz zaman çıkartıp direkt kızgın yağ atıp cipsler hazırlayabilirsiniz. Fakat biz bugün direkt kızartacağız. Yani bekletmeyeceğiz. O dondurma işlemi olmayacak. Burada 4 adet patatesim var. Öncelikle bunları güzel bir şekilde soyuyorum. Patateslerimi güzelce yıkadım. İyice yıkadım. Hatta fırçaladım. Şimdi soymuş olduğum patatesleri suyun içerisine atıyorum. 20 dakika kadar da bu şekilde suda beklettikten sonra kurulayıp kızartma işlemine geçiyorum. Patatesleri 20 dakika suda beklettikten sonra iyice yıkadım. Suyunu süzdürdükten sonra da havlu kağıdın üzerine aldım. Şimdi kurulayıp kızgın yağda kızartacağım. Yağımın yeterince kızarıp kızarmadığını kontrol etmek için bir tane bir parça atacağım. Yağımız güzelce kızarmış. Şimdi kuruttuğum patates kabuklarını kızgın yağın içerisine atıyorum. Ve patates kabukları pembeleşene kadar kızartıyoruz. Patates kabukları güzelce kızardılar. Şimdi ateşi kapatıyorum. Ve kızaran patates kabuklarını havlu kağıt serili tabağımın üzerine alıyorum. Patates kabuğu cipsimi havlu kağıdın üzerine almıştım. Şimdi hafif tuz serpiştireceğim üzerine. Sıcaklığı gitmeden. Ve hemen taze çekilmiş karabiber. Hayatımda yediğim en çıtır cips diyebilirim. Muhteşem bir tadı var. Hemen alıyorum servis tabağıma. Patates kabuğu cipsimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.